Siz hiç Çanakkale'ye gittiniz mi? Denizin o kan kokan dalgalarına dalıp, o masmavi sularda koyu bir hüzne dalan yiğitlerimizi, onların yaşadıklarını, hissettiklerini aklınıza hiç getirdiniz mi? Ya da gecenin bir yarısında karanlığın içinden yükselen ve vatanı uğruna, bayrağı uğruna hayatını feda eden o kahramanların seslerini, gülüşmelerini, hasret kokan türkülerini, ahlarını hiç işittiniz mi? Öyle derin fırtınalar kopar ki içinizde Çanakkale'de. Hiç farkına varmadan çiğ taneleri süzülür gözlerinizden tane tane. Çünkü bastığınız her yerde titreyerek basarsınız o toprağa. Neden? Sanki kendinizi dedenizin üzerine basıyormuş gibi hissedersiniz de o yüzden. Çünkü şüheda fışkırıyor o topraktan da o yüzden. Basmaya korkarsınız o toprağa. Her adım atışınızda bomba seslerini, kurşun vızıltılarını, şarapnel parçalarının can alan, yetim bırakan ıslıklarını duyarsınız kulağınızda. Soğuktur gece. Çanakkale umudumuzdur, canımızdır, namusumuzdur Çanakkale. Silah sesleri, kan, kol, el, yüz, göz, bacak. Çanakkale mahşer, Çanakkale kıyamet. Çanakkale aç, yorgun, uykusuz, bitkin. Ve Çanakkale'de gün uyur, deniz uyur, hava uyur, savaş bile uyur ama Mehmetçik uyumaz. Yutkunur, yutkunur, yutkunur ama konuşamaz Çanakkale. Konyalı Hikmet, Adıyamanlı Mahmut, İstanbullu Fazıl, Yemenli Hüseyin, Trabzonlu, Artvinli Mustafa, Amasyalı Ali ve Kınalı Hasan. Daha niceleri, daha niceleri her şeylerini bırakmışlar da gelmişler memleketlerinden. Yanlarına sadece canlarını almışlar da gelmişler.
Ve Anafarta'nın sarı çiçeği, ölmeyi emreden adam, en büyük kumandan, o ki mavi gözleriyle ölümü korkutan altın yeleli bir aslan, attığı her adımda Çanakkale titriyor ve Mustafa Kemal Paşa Çanakkale'de Atatürk olmanın ilk adımlarını atıyor. Bilecik ilimizin Pazaryeri ilçesinden şehidimiz. Bir köy çocuğu. Yiğit mi yiğit, gürbüz, atik, gözü pek ve güçlü. Şu anda salonumuzda bulunan diğer Mehmetçik kardeşleri gibi. Özüne, sözüne güvenilir bir yiğit. Akranları oyun oynarken o tarla tapanda babasına yardım etmeye çalışıyordu. Evinin nafakasını çıkartmaya gayret gösteriyordu. Çorbada tuz olmaya çalışıyordu. Daha da güçlendi. Ele avuca sığmaz bir yiğit oldu. Çok çalışkandı, gayretliydi. Herkesin yardımına koşardı. Buradaki Mehmetçiklerimiz gibi. Komşu köyde bir düğünde gördüğü ve daha ilk gördüğü andan itibaren de vurulduğu, aşık olduğu Fatma Hanım'la davullu, zurnalı bir düğün yaptılar ona. Dünyalar onun olmuştu. Ahmet ve Hatice dünyaya geldiğinde de bu mutluluk çok daha arttı. Dünya Savaşı çıktı, ardından Çanakkale. Bir an bile tereddüt etmedi yiğidimiz. Bilmiyordu bebelerini bir daha göremeyeceğini, bir daha onlara kavuşamayacağını ve onları bir daha hiç koklayamayacağını bilmiyordu. 7 düvelden Çanakkale'ye çullanan düşmanın püskürtülmesi gerekiyordu ve Ahmetoğlu Mehmet de onları püskürtecek yiğitler arasındaydı. Ne gecesi vardı ne gündüzü, ne ekmeği vardı ne aşı. Ama onun yüreğinde bir inanç vardı. Bu inanca göre de vatan tutsak olamazdı, bayrak yere inemezdi. Atılıyordu siperlerden sipere ateş parçası Ahmetoğlu Mehmet. Birden bir sıcaklık hissetti göğsünde. Alkanlara boyandı. Ben dağ gibi adamım dedi. Beni bir mermiyle yıkamazsınız dedi.
Çarpışmaya devam etti. Sonra bir mermi daha yedi mübarek omuzundan. İşte aynı onun gibi bıraktı kendisini yere şehidimiz. Son bir nefes çekti ve o nefesin içerisinde yavrularının o cennet kokusunu içinde hissetti.
Bu kadar güzel anlatımlardan, bu kadar güzel kahramanlıklardan ve bu kadar destansı olaylardan sonra üzerine bir şeyler söylemek, bir şeyler ifade etmek. Komutanıma çok teşekkür ederim. Çok güzel, çok anlamlı bir şekilde ifade etti. Bu ifadelerin üzerine de çok fazla bir şeyler doğrusu söylemek zor. Bu müthiş bir gurur, müthiş bir onur. Alnı ak bir milletin torunlarıyız. Hepsinde gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Şehit yakını olarak.
Bir vefa olarak bunu icra ettiğimiz için çok mutluyuz.
Bu programı yapan herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Ömrümüz boyunca yüreğimizde iz bırakacak bu programı hazırlayan herkese sonsuz teşekkürler ediyoruz.
Bu duygusal törende gerçekten etkileyici bir atmosfer vardı.
Vatan uğruna toprağa düşen şehitlerimiz için yapılan bu törende bulunmaktan onur duydum.
Bu organizasyonda emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Beklentimizin çok çok üstündeydi. Çok duygusal anlar yaşadık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.